Daniel'in arkadaşları kralın yanına getirdiler. Tapının, tapının, altın heykele tapının. Hayır, hayır asla altın heykele tapınmayız. Tanrı'yı seviyoruz, Tanrı'ya kulluk ediyoruz. Daniel'in arkadaşları kralın yanına getirdiler. Tapının, tapının, altın heykele tapının. Hayır, hayır asla altın heykele tapınmayız. Tanrı'ya güvenenler Tanrı fırından kurtardı.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Fakat dün başıma çok üzücü bir olay geldi. Annemin doğum günüydü ve babamla büyük bir pasta aldık. Sonra pastanın üzerine mumları dizdik. Fakat bir tanesini yakarken çakmaktan o kadar büyük alev çıktı ki parmağımı yaktım. Bu canımı çok acıttı çocuklar. Sonra düşündüm ki sadece bu kadar küçük bir şey canım bu kadar yaktıysa tamamen ateşin içinde kalmak ne kadar acı verici olurdu, değil mi? Bunu düşündüm çünkü bedenleri tamamen ateşin içinde kalan üç kişinin öyküsünü biliyorum çocuklar. Peki bu üç kişiye sonunda ne oldu? Hadi gelin beraber öğrenelim.
Merhaba Saryacığım. Aa, sen neden ağlıyorsun? Neden bu kadar üzgünsün?
Annem çok hasta. Dün hastaneye kaldırdık. İyileşemeyecek diye çok korkuyorum, çok üzülüyorum.
Ama bu kadar olumsuz düşünmemeliyiz, değil mi?
Ama annem olmazsa ben ne yaparım? Kim bana bakar ve ilgilenir?
Doğru düşünüyor olabilirsin ama bak kutsal kitapta üç arkadaşın hikayesi var. Gel birlikte seninle bakalım. Kızgın fırına atılsak bile ey kral, kendisine kulluk ettiğimiz Tanrı bizi kızgın fırından kurtarabilir. Senin elinden de bizi kurtaracaktır. Ama bizi kurtarmasa bile bil ki ey kral, ilahlarına kulluk etmeyiz. Diktiğin altın heykele tapınmayız. Daniel üç, on yedi, on sekiz.
Babil kralı Nebukadnessar, kendi gücünün övülmesi için kendisine benzeyen büyük bir altın heykel yaptırdı. Bugün bu altın heykel tamamlandı ve halka açıklanacak. Kral Nebukadnessar'ın habercisi çıkıp halka şöyle seslendi. Ey insanlar! Müziğin sesini duyar duymaz yere kapanıp Büyük Kral Nebukadnessar'ın heykeline tapınacaksınız. Her kim yere kapanıp tapınmazsa hemen kızgın fırına atılacaktır. Müziğin sesi her yere yayıldı. Herkes yere kapanıp altın heykele tapındı. Bunun anlamı Kral Nebukadnessar'a bir tanrı gibi tapınmaktı. Ama burada heykele tapınmayan üç arkadaş vardı. Bu üç arkadaş Yahuda'dan sürgün edilen Hananya, Mişael ve Azarya'ydı. Üç arkadaş Tanrı'dan başka ilahlara tapınmazlardı. Kral Nebukadnessar onları tehdit ederek, "Ben size bir fırsat daha tanıyorum. Şimdi müziğin sesini duyunca benim heykelime tapınırsanız canınızı kurtarırım. Ama bu sefer de yere kapanıp tapınmazsanız sizi fırına atacağım." Ama bu üç arkadaş hiç korkmadan cesaretle şöyle cevap verdiler. Biz sadece Rab Tanrı'ya tapınırız. Biz o fırına atılsak da Tanrı bizi oradan kurtarabilir. Biz bu heykele tapınmayız. Kral Nebukadnessar çok öfkelendi. Hey askerler, fırını her zamankinden yedi kat daha çok ısıtın ve onları fırına atın. Askerler bu üç arkadaşı kızgın fırına attılar. Ama fırına giren üç arkadaşla birlikte Tanrı'nın gönderdiği bir melek de vardı. O dört kişi ateşin içinde yürüyorlardı. Tanrı bu üç arkadaşın imanına bakıp onları ateşten korudu. Kızgın fırından dışarıya çıkan üç arkadaşın bir tek saç teli bile yanmamıştı. Bunu gören Kral Nebukadnessar herkese, onların tanrısına övgüler olsun. Çünkü meleğini gönderip kendisine güvenen kullarını kurtardı. Bundan sonra onların tanrısından saygısızca söz eden her kimse paramparça edilecek, evleri çöplüğe çevrilecek. Kral Nebukadnessar bu üç arkadaşı daha yüksek görevlere atadı. Tanrı bu üç arkadaşın imanını görüp kızgın ateşin içinde onları korudu. Bizim Tanrımız bu dünyada en yüce olan harika Tanrı'dır ve onun için imkansız bir şey yoktur. Biz de zor bir durumda kaldığımızda Tanrı'nın bize yardım edebileceğine inanıp Tanrı'yı hoşnut edecek işler yapmalıyız. Tanrı'yı hoşnut eden işler yapan her bir kişiyi Tanrı koruyacaktır.
Evet öğretmenim. Şimdi daha iyi anladım. Anneme dua edeceğim. Ailecek anneme dua edeceğiz ve Tanrı bu sorunumu yanıtlayacaktır. Annem iyileşecek.
Aynen öyle. Biz de sizinle birlikte dua edeceğiz ve annen iyileşecektir. Rab bizimle olduğunu unutmayalım.
İyi ki Tanrı onları korudu değil mi çocuklar? Yoksa çok acı verici olurdu. Evet, Tanrı ona güvenen ve iman eden herkesi koruyor gördüğümüz gibi. Çocuklar, şimdi bir ilahi söyleyelim mi? Hadi ayağa kalkın.
Daniel'in arkadaşları kralın yanına getirdiler. Tapının, tapının, altın heykele tapının. Hayır, hayır asla altın heykele tapınmayız. Tanrı'yı seviyoruz, Tanrı'ya kulluk ediyoruz. Daniel'in arkadaşları kralın yanına getirdiler. Tapının, tapının, altın heykele tapının. Hayır, hayır asla altın heykele tapınmayız. Tanrı'ya güvenenler Tanrı fırından kurtardı.
Arkadaşlar, biliyor musunuz? Putlar sadece burada gördüğümüz gibi altın heykeller değildir. Biz Tanrı'dan daha çok neyi seviyorsak, neyi değer veriyorsak onlar birer put olabilir. Mesela bilgisayar, telefonlar ya da bilgisayar oyunları. Bunların hepsi Tanrı'dan daha ön sıraya koyduğumuzda bizim için putlara dönüşecektir. Şimdi beraber bir oyun oynamaya hazır mısınız? Hadi oyun oynayalım. Çocuklar, bugün oynayacağımız oyunun adı Arkadaşına Güven. Biz buradaki çocuklarla oynarken siz de iyice öğrenin ve arkadaşlarınızla oynayın, olur mu? Öncelikle elimdeki bu battaniyeleri yere seriyorum. Çünkü oynayacağımız oyunda başımızın yere çarpmasını istemeyiz, değil mi? Evet, çocuklar sizi böyle alayım. Öncelikle Lucas, sen bu tarafa gel. Sizler de böyle. Şimdi çocuklar, arkadaşlarımıza el ele tutuşacağız. Ara ise dizlerini kırmadan bize güvenerek bizim üzerimize düşecek. Eğer Ara dizlerini kırmazsa bize güvendiğini anlayacağız. Ama kırarsa bize güvenmediğini anlayacağız ve tekrar deneyecek. Evet. Hazır mısın Ara?
Evet.
Bir, iki, üç. Wow! Bravo! Ara bize kesinlikle çok güveniyor. Şimdi Anton, hadi sen gel dene.
Altı bu.
Evet. Hazır mısın Anton? Bir, iki, üç.
Oh.
Wow! Bu olmadı. Tekrar denememiz gerekiyor. Bir, iki, üç.
Oh.
Evet. Şimdi başka kim denemek istiyor? Yeşu, sen dener misin?
Ben. Evet.
Tamam. Önemli olan dizlerimizi kırmamak çocuklar, tamam mı? Bir, iki, üç. Wow! Yeşu bize güveniyor. Tamam. Evet çocuklar.
Kol aşağıda olursa.
Şimdi, şimdi sizi yerinize alabiliriz. Teşekkür ederim. Nasıl? Eğlenceli bir oyundu değil mi çocuklar? Şimdi gelin beraber hazine kutumuza bakalım. Acaba bir sonraki oyun için bizi orada ne bekliyor? Wow!
Wow.
Burada iki tane eşarp var çocuklar. Acaba bunlarla nasıl bir oyun oynayacağız? Bunu öğrenmek için bir sonraki bölümü izlemelisiniz. Bir sonraki oyunda görüşmek üzere. Oyun hakkında ne düşünüyorsunuz çocuklar? Ben ilk denememde arkadaşıma tam güvenememiştim. Ama sonra ona güvenmeyi öğrendim. Biliyor musunuz çocuklar, Tanrımıza bundan daha çok, tamamen güvenebiliriz. O bizi hiçbir zaman bırakmaz. Çocuklar, şimdi gelin Jessica ablamızın yanına gidelim ve harika el işleri yapalım.
Hepinize tekrar tekrar merhaba arkadaşlar. Evet, bugünkü dersimiz ateşin içinden kurtulan üç arkadaşla ilgiliydi değil mi? Evet, size küçücük bir sorum var. Üç arkadaş neden heykele tapınmadılar sizce? Çünkü kocaman bir heykel değil mi? Herkes korkar ve tapınır. Ama o üç arkadaş tapınmadı. Neden? Çünkü tek tapılması gerekenin yaşayan Tanrı olduğunu biliyorlardı. Ve yaşayan Tanrı'ya tapındıkları için ve başka kimseye tapınmayacaklarını söyledikleri için Tanrı onların imanını gördü ve onları o kızgın fırından kurtardı. Biz de her zaman Rab'be güvenelim ve sadece ona tapınmamız gerektiğini bilelim, tamam mı? Evet, şimdi bugünkü el işimiz bu şekilde olacak. Ne kadar güzel değil mi? O zaman hadi başlayalım yapmaya. Ben size malzemelerimizi söyleyeyim. üç adet renkli el işi kağıdı. Bunların kırmızı, turuncu ve sarı olması sizin için daha iyi olacaktır. Ama evde yoksa hiç sorun değil. Bir tane kese kağıdı, beyaz A dört kağıdımız gerekiyor. Beyaz ipimiz ve bant, bant ve yapıştırıcımız gerekiyor.
Bir de makas. Evet. Hadi gelin şimdi ilk önce çalı şeklinde keseceğimiz kartonları hazırlayalım. Kalemimizi alalım ve benim önceden yapmış olduğum çalı var. Onun şeklinde çalımızı çizelim. Bunlardan her bir el işinden, çalılardan iki tane gerekiyor. O yüzden her birine iki tane çizeceğiz. Evet. Şimdi turuncuya da çizelim. Çizerken belki küçük arkadaşlarımız annelerinden yardım alırlarsa daha güzel olabilir. Düzeltelim. Tekrar çizelim. Düzeltelim. Evet. Şimdi sarı el işi kağıdına çizelim. Bir tane daha çizelim. Ve bunları keselim. Evet. Onları kestikten sonra kese kağıdımızı elimize alalım ve elimizi içine sokalım ve yanlarını şu şekilde açalım. Tamamen açacağız. Evet. Şimdi ortasına yuvarlak bir daire çiziyoruz. Ve bu dairemizi kesiyoruz. Keserken tekrar arkadaşlarımız annelerinden yardım alırlarsa çok güzel olur.
Bu el işimizi yaparken sizin kızgın fırın düşünmenizi istiyorum. Çünkü el işimiz kızgın fırın. Düşünsenize, kızgın fırındasınız. Her taraf sıcacık, o kadar sıcak ki artık konuşamıyorsunuz, nefes alamıyorsunuz. Nasıl dururdunuz? Bence duramazdık, değil mi? O yüzden onların imanının ne kadar güçlü olduğunu hatırlamamız gerekiyor her seferinde. Evet, şimdi kestiğimiz çalı şeklinde kartonları, el işi kağıtlarını yapıştıracağız kese kağıdımıza. Evet, bunları dıştan yapıştıracağız. Kırmızı el işimizi de yapıştırmak için sürelim. Ve bunu da onun üstüne yapıştıralım. Üfleyelim ki kurusun, değil mi? Hep birlikte bence üfleyebiliriz. Evet, şimdi altına tekrar diğerlerini yapıştıracağız ama ilk önce beyaz A dört kağıdımıza üç tane arkadaş çizelim. Ben çizmiştim ama burada tekrar onları çizelim ki size yardımcı olalım. Evet. Yüzlerini yapalım. Ayaklarını yapalım. Evet. Diğer elini yapalım. Ve keselim. Elimize alalım ve boyayalım. Rengarenk boyayalım ki çok güzel olsun, değil mi?
Saçlarını da sarıya boyayalım, rengarenk olsun. Evet, şimdi üçünü de boyadıktan sonra elimize alıyoruz ve arka kısmına ipimizi yapıştıracağız bantla. Şu şekilde banda yapıştıralım ve arkaya yapıştıralım. Aynı şekilde diğer ucunu da bantımızı geçirelim ve yapıştıralım. Sonra ipimizi kese kağıdının üst kısmına içe doğru yapıştıracağız ki üç arkadaş şu şekilde dursun ve gözüksün. Evet, şimdi dairemizin iç kısmına tekrar yapıştıracağız çalı şeklindeki el işlerimizi. Tekrar sürelim. Bu sefer içe doğru olacak. Şu şekilde olacak. Yani öne de sürelim. Üstlerine isterseniz kalemlerle farklı farklı çiçekler yapabilirsiniz ya da çalı şeklinde de bırakabilirsiniz. Evet. Hafif üfleyelim ki kurusun. Kuruduğunu anladıktan sonra onlar içerideyken Tanrı'nın onları nasıl kurtardıklarını ip, şekli, ip şeklinde onları yapabiliriz.
Ve Rabbisi onları kurtarır. Evet. Bir dahaki dersimizde daha farklı el işler yapacağız. O yüzden hazırlıklı yapmanız için size biraz ipucu vereceğim. Şimdi kırmızı mercimek, nohut ve pirinç pilavı taneleri gerekiyor bizlere. Güzelce böyle yapıştırıcı gerekiyor, sulu boya gerekiyor ve kağıt tabağımız gerekiyor. Evet, bugünkü dersimizde öğrendiğimiz gibi Tanrı'dan başka kimseye tapmayalım. O her şeyi bilir ve yaşayan Tanrı'dır. O yüzden ona sadece tapmamız gerekiyor. Haftaya kadar görüşmek üzere.
Çocuklar, bugün yine harika ve çok önemli şeyler öğrendik değil mi? Özellikle Tanrı'nın önünde imanda dimdik çocuklar olabilmek için dua edelim mi? Tanrım, sana şükrediyoruz. Bugün senin sözünden yine harika şeyler öğrendik. Bize bugün derste öğrendiğimiz gibi imanda sağlam durabilecek gücü ver. İsa'nın yüce ve diri adıyla amin. Bugün yine programda bana katıldığınız için teşekkür ederim. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.